Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi bir. Ordu Kumru'dayız. Bölmelerimi kontrol edeceğim arkadaşlar. Daha önce bunların anası çıktığı zaman atmıştım videosunu. üç tane bölmem var arkadaşlar. Bir bakayım durumları nasıl. Körük yakmadım arkadaşlar. Kestane kokuyor. Böyle polen ve ballı mevcut arkadaşlar. Yavru durumlarına bir bakalım. Bunları iki bin yirmi üç senesine hazırlıyoruz arkadaşlar. İşte yavruların bir kısmı çıkmış. Çıkan yere tekrar yavru atmış anamız. Evet. Nüfus yoğunluğu gayet güzel arkadaşlar. Anamız da burada. Maşallah. İşte geziyor. Güzel bir anası var arkadaşlar. Evet, anasını gördük. Yavru durumu da gayet güzel. Bir de şu çıtaya bir bakalım arkadaşlar. Evet, buraya da yavruları atmış. <clears throat> Şöyle. Gayet güzel arkadaşlar. Diğer çıtasında da az da olsa yavru var. Ben buradan görüyorum arkadaşlar. Tekrar açmayacağım. Onu almayacağım.
Evet, bu bölmemizin durumu gayet güzel arkadaşlar. Bir de diğer bölmelere bakalım. Bir de bu bölmemize bakalım arkadaşlar. Durumu nasıl? Bismillah. Evet, polen <clears throat> ve bal mevcut arkadaşlar. Bunu depo olarak kullanıyor bu çıtayı. Evet. Yavruların bir kısmı çıkmış. Yerine tekrar yavru atmış anamız. Şöyle anayı da görebilirsek güzel olacak ama yavrularını görüyorum arkadaşlar şu an. Günlükler mevcut. Bu çıtada anayı göremedim. Evet, anamız da burada. İşte parmağımın ucunda arkadaşlar. Şuraları komple günlük doldurmuş.
Evet, durumu böyle arkadaşlar. Bir de diğer bölmemize bakalım arkadaşlar. Onun durumu nasıl? Evet. Bir de son bölmemize bir bakalım. Bu daha güzel duruyor arkadaşlar. Bunda günlük yok. Yavru da yok. Evet. Çok güzel yavru atmış. Anamız maşallah. Evet. Burada günlükler çıkmış. Tek yavrular çıkmış. Tekrar günlük atmış yerine. Anayı da görebiliyorsanız şöyle. Bir bakalım.
Günlükleri var arkadaşlar. Demek ki anası mevcut. Onun için çok fazla kurcalamaya gerek yok. Yanımda körük olmadığı için körüğü de yakmadım. Onun için fazla kurcalamayacağım. Güzel. Üç tanesi de yumurtaya geçmiş. Hatta bir tur çıkarmışlar. Çıkarmak üzereler. Evet, seneye nasip olursa bunları kullanacağız arkadaşlar. Maalesef bu sene kestane mevsimi yağmurlu gidiyor. Bakalım hayırlısı, inşallah bundan sonra iyi gider. Ama bir hafta yağışlı gösteriyor arkadaşlar. Ee, bir hafta içinde de kestaneler büyük ihtimal geçer. Ee, bu sene de e, istediğimiz e, bal e, istediğimiz balı alamayacağız maalesef, öyle gözüküyor. Hayırlısı Allah'tan. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.